Ama Ilgın bu gerçekten büyük galiba. Baba değil ayağına gitmiyor baba. Baba çok kez kararlıyım. Değil mi? Çok kez değil mi? Baba çok kez kararlıyım değil mi? Baba kez değil mi? Ya niye alayım peki? Ilgın o büyük ayağına bak koskocaman oldu ayağına. Baba tamam tamam. tamam hemen hemen ayağına. Tamam, hemen hemen, hemen, hemen. söylüyorum Ne diye? Söylüyorum ki Babam bana şöyle kaba almadı değil mi? Ama Ilgın ben sana olsun ayağına olan bir şey alalım diyorum. Tamam baba tamam. Anneme söyle. alayım. Beğendiğin ayakkabı var mı? Sakinleş ben... baba tamam. Ben sakinim. Baba tamam tamam. Sen sakin değilsin. Baba tamam, tamam tamam. Sen hemen surat asıyorsun. Baba tamam tamam tamam. Ilgın ayakkabı alamıyor. Baba tamam. Büyük o ayakkabı sana. Baba tamam. Bak insanlar sana gördün mü? Sana bakıyor. Senin yüzünden sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum. Ay, böyle hep sana. Hiç yok. Yani sen beğendin mi o ayakkabıları? Evet <laughs> beğendim. Ben. Bence hiç güzel değil. Güzel. Hılkın onlar büyük ayağından çıkıyor diyorum sana. Yılgın, gerçekten sen olmuyorsun. Ben onu fark ettim. Gerçekten sen olmuyorsun. Tamam, ben sana bakmıyorum. Sana böyle bir şey alalım mı? Nasıl? Böyle bir şey. Ben de, baba, ben, ben sana ne dedim? Spor ayakkabı alma demedim mi? Dedim, değil mi? Spor ayakkabı alma dedim. Ne demek? Spor ayakkabı alma dedim. dedim. Başka ne dedim? Böyle bir ayakkabı alayım. Oyun oynuyorsun. Aferin Mılgın, aferin. Sen beni kızdır ondan sonra oyun oyna olur mu? Baba, tamam. deme. Böyle bir şey deme. Şunun tamam. tamam. Tamam, tamam.